Merhaba arkadaşlar, bugün yine mobil oyunlarla karşınızdayız.
Evet, haftalık mobil oyunlarımız.
Barkın'la birlikte haftalık. Bu hafta inanılmaz güzel oyunlarımız var.
Evet, güzel şeyler var cidden.
Bir tanesi hariç. Başlayayım mı onunla?
Tartışılır. Ya güzel o- sevenler olabilir ya.
Onunla başlıyorum.
Ben hiç drift falan bilmediğim için o yüzden.
Bak ben araba yarışını severim ama bunu sevmedim.
Ama sen çok pro seviyede seviyorsun hani.
Tabii yapacak bir şey yok. Drift One arkadaşlar.
Hı hı.
Birinci oyunumuz bu. Birkaç haftadır yorumlardan bizim başımızın etini yiyen Çağdaş Doğan var. Onun için verdik bu oyunu.
<laughs>
Şimdi bu oyun nedir? Drift yapıyorsunuz ve arabayla drift yapıyorsunuz.
İsminden de anlaşıldığı gibi. Aynen.
Olayınız bu. Farklı arabalar var, farklı pistler var. Her zaman olduğu gibi güçlendirmeler vesaire.
Güçlendirmeler var falan.
Bir ağır modifiyeli E otuz değil, bir önceki serisi B M W ile başlıyor falan. Videolarında falan hep öyle.
Grafikleri basit ama öyle çok şey hayal etmeyin yani.
Aynen. E, basit bir oyun.
İyi örnekleri hayal etmeyin.
Telefonları, tabletleri çok kastırmayacak türden bir drift oyunu.
Hı hı.
E, bu şekilde oynayabilirsiniz ve buradan Çağdaş Doğan'a da artık araba yarışı oyunu isteme diyoruz.
Çıkarsa söyleriz hani, çıkmıyor.
Ya çıkarsa söyleriz, ne yapalım.
Bizden değil yani.
Bir sonraki oyunumuz Prepare for Impact.
For Impact.
Yani çarpışmaya hazır olun.
Bu çok enteresan bir oyun abi. Hani kim düşündü merak ediyorum harbiden. Enteresan bir oyun.
Şimdi, e, aranızda uçağa binenler bilir. Bir tane kart olur böyle. Kartta da insanlar işte uçak düşerse bilmem ne olursa ne yapması gerektiği yazılı olur.
Ha, önündeki şeyde. Çok şeyden anlattın.
Ama
Sen de ne biçim anlatışıyor ya.
şimdi bunları gerçeğe dönüştüren bir tane oyun var. Bu oyunda ne yapıyorsunuz?
Aynen.
İşte uçağa binerken başlıyorsunuz. İşte buyurun yeriniz şöyle bilmem ne, hoş geldiniz.
Bayağı aslında uçağa binme simülasyonu olarak başlıyor oyun.
Hmm, koltuğunu buluyorsun.
Ama esas konusu uçak her zaman düşüyor ve sonra oradan nasıl kurtul- kurtulduğunun simülasyonunu oynuyorsun.
Evet. Farklı görevler var. Mesela diyor ki suya iniş, işte kayarak iniyorsun. İşte efendime söyleyeyim, e, uçak patladı, içeriden nasıl çıkarsın falan gibi.
Ama neden abi? O çok korkunç yani. Neden uçak düşme olayını ben oynuyorum? Bunun psikolojime etkisi ne yani?
Şimdi, e, bir tane oyun vardı. Neydi oyunun adı, unuttum. Onda da uçak düşüyordu. Adanın içinde başlıyordun da ondan sonra millet böyle balta bilmem ne uygarlık kuruyordun.
O tamam abi. Bu direkt simülasyon arkadaşlar.
Bunun gibi.
Bayağı giriyorsunuz işte kartınızı veriyorsunuz hostese.
Ya bak, bak diyelim ki uçak düştü, bindin.
Hostes size yerinizi gösteriyor.
Ne yapacaksın? Nasıl çıkacaksın içeriden?
Ben aklımı kaybederim abi, düşünemem yani. Bir de orada hiçbir şey olmamışçasına hostes diyor ki lütfen buradan, lütfen buradan diyor.
Buyurun. Buyurun.
Orada şey millet delirmiş, etraf simsiyah.
Şey zaten şu anda görüyorsunuz videoda. Hostes harbiden üstü başı tertemiz dümdüz, buradan çıkabilirsiniz diyor.
Çıldırdık.
Uçak düşmüş ama uçak.
Hatta kaza olmuş, uçak düşmüş, çocuk kayarak iniyor şeyden hani yehu bugün de ölmedik dercesine, böyle çok garip bir oyun.
Whee! O zaman bir sonraki oyuna geçelim biz bence.
Geçelim abi, benim sinirim bozuldu.
Choppa. Choppa bir sonraki oyunumuzun adı. Bir adet helikopter.
İsmi çok güzel ama.
Broforce'u Broforce'u bilenler bilir bu grafik tarzını.
<laughs> Pikselimsi.
Choppa diye helikopterimiz var. Ekranın bir sağına bir soluna dokunabiliyorsunuz. Aynı anda dokunarak yükselip alçalmayı, sağa sola dokunarak da sağa ve sola gitmeyi yapıyorsunuz.
Asıl amacınız işte yardıma ihtiyacı olan insanları choppa'yla yani helikopterle kurtarmak.
Kurtarmak. Ne oluyor? Yangının arasında kalıyor.
Bir sürü senaryo var ama şeyi güzel, grafikleri e, böyle eğlenceli şeyler de, espri anlayışı da güzel böyle. Choppa ya zaten, Get to the Choppa olayı.
Get to the Choppa. Bir sonraki oyunumuz Warhammer forty thousand forty thousand efendime söyleyeyim free bir şey.
sekiz K mıydı? Yok, kırk K. kırk K Free Blade. Beleş Blade yani.
Free Blade.
Hani beleş bıçak veriyor oyun sana.
Şimdi e, Warhammer, Hammer'ın Hammer çekişti. Warhammer. Savaş çekici kırk bin. Şimdi mekalar var.
Savaş çekici kırk bin beleş bıçak. <laughs>
Evet, beleş bıçak. Mekalar var. Zaten Warhammer'ların olayı bu. E, mekalarla gidiyorsunuz. Orayı temizle, burayı temizle. İşte insanları öldür vesaire.
Ya ne deniyordu o tarzda böyle çok böyle hani mekanik, robotumsu, böyle sanayi tarzı. Ne deniyordu onu unuttum. Hani oyunun her yerinden metal kokusunu alabilirsin yani, öyle bir oyun.
Bilemedim, bilemedim.
Her taraf metal, parlıyor falan böyle.
Singer dikiş makinesi yağı falan her yere damlatıyorsun.
Tabii tabii.
Çünkü gıcırdamasın, yapmasın.
Ya oyunun tek güzel yanı mecha kullanıyorsunuz ve mecha inanılmaz kişiselleştirilebiliyor yani. Yok orasını çıkarıp testere koy.
Ya oyun oyun güzel aslında ama konsepti bize biraz ters. Değil mi?
Anlamsız bir aksiyon var abi.
Evet. Ya ama yine de dediğimiz gibi oyun güzel ama grafikleri güzel, animasyonları güzel ama biraz bize ters işte dediğimiz gibi.
Tamamen anlamsız bir aksiyon var yani. Grafikleri güzel bu arada, kötü değil. Hı hı.
Yani
Stres atmaya yönelik mi? Anlamadım ben bunun amacını.
bilemedim. Değişik. Ama bu oyunda stres atmak, yani stres atmak istiyorsanız bu oyunda tavsiye ediyoruz ve bir sonraki oyunumuz Infinite Skater.
Ha, Warhammer seviyorsanız iyidir yani. Scatter.
Yani sonsuz kaykaycı.
Hani şey mi? S K e, sekiz Boy diye bir şarkı vardı.
sekiz Skate, Skate Boy.
Avril Lavigne'den.
Yok, o değil bu.
I'm a skater boy.
Ama bunda da şey var. Kayıyorsun böyle.
He.
Şimdi e, biliyorsun ki Subway Surfers'ta hoverboard mu vardı?
Ya değişiyordu karakterden karaktere göre de.
Koşuyordun. Koşuyordun işte hoverboard falan çıkıyordu. Bunda kaykayla gidiyorsunuz.
Hı hı.
Böyle uzaydan falan atlayarak başlıyorsun.
Ama bu tabii biraz bilim kurgu hocam, şimdi yanlış olmasın.
Aynen.
Teknoloji çok gelişmiş. Yani elin altındaki kayak şeyde çölde bile gidiyor yani, öyle bir.
Gidiyor. Gidiyor. Akıl sır erdiremiyoruz. Bizonların üstünden atlıyorsunuz.
Evet, bizonlar niye bize doğru geliyor onu da.
Konteynerların üzerinden atlıyorsunuz.
Çölde konteyner.
Çölde mükemmel bir e, yer hazırlamışlar bize.
Evet.
Subway Surfers tarzı farklı bir deneyim istiyorsanız bu oyun güzel.
Tek farkı grafikleri böyle hani poly mi deniyor ona, bir garip köşeleri falan aynen o.
Low poly. Low poly.
Bir de şey var hani üç şerit vardı ya Subway'de.
Low poly.
Bunda bazı yerlerde dördüncü şerit, beşinci şerit de ekleniyor.
Kenarlardan da kayma yapabiliyorsunuz. Hani rail ride denilen böyle jjj diye kayma falan, bu tarz değişik dinamikleri var.
Aynen. Hı.
Bu oyunda eğer Subway Surfers'ı özleyip Subway Surfers oynamam ben yeminliyim diyorsanız bu oyunu oynayabilirsiniz.
Özlediyseniz Subway'i.
Ve bir sonraki oyunumuz Age of Cavemen.
Garip. Garip diyeceğim tek şey bu. Hani bu saatten sonra sene iki bin on altı hala neden köy yapma oyunu çıkıyor?
Caveman. Şimdi
Aslında bak düşününce mantıklı, hani bunlar böyle çağ öncesi insanlar ya, ilk yerleşimi yapıyorlar falan.
ya benim aklıma ne geldi biliyor musun? Dedim ya ben bu oyun Clash of Clans'ın yan sanayisi dedim ya.
Evet, evet.
Şimdi bakıyorsun en çok para kazanan yayıncılar şuradan zaten bunu yapmıştık.
Hmm.
iki nokta on altı milyar euro muydu Supercell'in kazancı?
Bayağı revenue ilerliyor.
Şimdi tabii bu kadar büyük kazanç olunca ortada diyorlar ki ulan biz de biraz yapalım bir tane şundan. Biz de arada bir dört yüz beş yüz bin dolar atarız belki
Deneyelim. Ama öyle olmuyor işte o iş.
deyip yapmışlar.
Oyun yani eh tablette olabilecek
Mantığı güzel sadece. Yani bayağı son derece ilkel insansınız. Söyleyemedim bile. Yani yerleşim kuruyorsunuz.
böyle bir şeyler yapıyorsun işte.
Aynen.
Ama bir
Avlanmaya çıkıyorsunuz. Yemek böyle falan.
bir Age of Empires değil ama.
E, çok alakası yok canım tabii.
Değil.
Tabii.
Yani diyoruz ve bu haftaki oyunlarımızı bitiriyoruz.
Hı hı.
Bir sonraki oyunumuz Hungry Shark World.
Hungry de var diye.
Biliyorsunuz e, bu oyun çıkacaktı zaten uzun zamandır, Hungry Shark Evolution'ın yenisi. Ve şu anda Yeni Zelanda'da, New Zealand diyecektim bak az daha. Yeni Zelanda'da soft launch yaptı.
Soft çıkış. Yum- yumuşak çıktı yani.
Yani sadece Yeni Zelanda'da var şu anda. Bu oyunu oynadık. Onu da yine şuradan izleyebilirsiniz. Bu oyun neye benziyor?
Bu haftanın en güzel oyunu bu ya.
Ve oyunu indirmek istiyorsanız, Yeni Zelanda'ya biz nasıl geçeriz ya diyorsanız da alttaki yazıyor, açıklamada yazan blogumuzdan bunu da nasıl yapılacağını öğrenebilirsiniz. Caner Dil yazmıştı.
Biz şu an Yeni Zelanda'dayız zaten.
Aynen, Yeni Zelanda'dayız biz şu anda. Bu oyunu oynadık. Ee, teşekkür ediyoruz arkadaşlar sizlere.
Tabii ya, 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 ya.
Yani, yani teşekkür ediyoruz. Ee, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Alta yorumlarınızı eksik etmeyin. Biz de aynen, e, biz de size gördüğünüz üzere videoda cevap veriyoruz.
Ateşlemeyi unutmayın.
Videoda olmasa bile altında yine hep.
Onlara kim cevap veriyor ya?
Ya bizim ofiste birisi var. Böyle şuralarda falan geçtiğini görüyorum arada ben. O sürekli cevap veriyormuş diye duydum ben.
Allah Allah.
Çünkü gece veriyor, sabah veriyor.
Çok enteresan.
Hani sürekli cevap veriyor bu yorumlara. Hangi ara vakit buluyor da ne yapıyor anlamıyorum ben. Değişik.
Kalp bile koyuyor arkadaşlar. Sizin için kalp bile koyuyor adam ya.
Yani siz kalp koyun, karşılığından direkt kalp koysun yani o derece. Bizim sor.
Peki bir şey soracağım. Kana kırmızının rengini ne veriyor? Bunu cevaplayın, tamamdır.
Şi, eee, kana kırmızı rengini veren şey.
Ben de takip edeceğim sonra.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.